Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün annemle hamburgercilik oynayacağız.
Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Biz şimdi, ben şimdi dışarıya çıktım. Çok acıktım. Canım da öyle bir hamburger istiyor ki. Ay, şu karşıda bir hamburgerci gördüm. Oraya gidip güzel bir hamburger menüsü yiyeyim. Merhabalar, kolay gelsin. Merhaba.
Merhaba merhaba.
Merhaba. Ee, ben şimdi bir hamburger menüsü alacağım. Hangi hamburger çeşitleriniz var? Ya da nereye oturabilirim? Buraya, ay buraya mı otursam?
Evet, şurası do- e, boş.
Ha, orası boş. Aa, dükkanınız hayırlı olsun. Yeni açmışsınız bu arada.
Teşekkürler.
Ee, üst katınızda mı var?
Evet.
Ee, üst kata çıksam mı? Yok, ben üst kata çıkmayacağım ya. Burası gayet güzel.
Menü vereyim mi?
O kasanız da çok güzelmiş. Çok beğendim iç dekorasyonunu. Ee, menü alayım, alayım, alayım.
Hemen veriyorum.
Bakayım menünüzde neler var.
Bir şey söyleyeceğim.
Oho, bakalım. Çocuk menünüz var. Fiyatlar da yazıyor. King Chicken, patates, patates kızartma, kola, ayran, ketçap, mayonez, el yapımı kasap hamburger.
Bir şey söyleyeceğim bu arada.
Efendim, dinliyorum.
Bence bunlardan yemeyin. Hem ev yapımı daha sağlıklı hem de daha büyük. Çok güzel. Size çok yetecektir.
Tamam, bakacağım. Bir değerlendireceğim. Menünüze bakayım neler var. O meyve tabağı da koymuşsunuz. Ay, çok güzel görünmüyor mu ya? Şu köftenin güzelliğine bakın. Yeşilliklerin tazeliğine. Yiyeyim birazcık. Çok güzelmiş ya gerçekten.
Bir tane daha yapayım mı?
Hmm, Bir tane daha mı? Yetti bence ya bu bana.
Yok yok yapayım, hediye gelir.
Hmm, hediye mi veriyorsunuz? E tabii hediye geri çevrilmez.
Evet. Bunu da alabilirsiniz.
Patates de çok lezzetliymiş. Çıtır çıtır. Bir de ayranımı içeyim. Ben kola sevmiyorum arkadaşlar. Çocuğum da iç, içmiyor.
Su da içmek ister misiniz?
Sağlıklı değil çünkü. Su da içeyim. Küçük su aldım böyle. Hamburger mi? Siz de o arada benim meyve şeyimi yapar mısınız?
Yaptım.
Ha, meyve. Ha, o hazırlamış bile. Muz, muz da var. Elmalarımdan da yiyeyim.
Bunu da yiyin, bunu da.